Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Evet, Osmaniye'ye bağlı Amanos dağlarındayız. Erguvan çiçekleri ve şöyle azgan çiçeklerinde size göstermek istedim arkadaşlar. Evet, bugün yenilebilen çiçekleri göstereceğiz ve mutfağımıza da gideceğiz arkadaşlar. Yenilebilen çiçekleri ormandan toplayıp ve sizleri de mutfağıma davet edeceğim. Şöyle azgan çalıları, azgan çiçekleri açtı Amanos dağlarında ve erguvan çiçekleri de açtı. Tam mevsimiyken şöyle evlerinizde misafir konuk olduk arkadaşlar. Evet. Harika güzel orman çiçekleri, orman havası, mis gibi o kuş sesleri derken şöyle çam filizlerinden de birazcık topladık, faydalandık. Şimdi mutfağımıza önce çiçekleri toplayacağız, sonra mutfağımıza gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, menekşeler çok şifalı. Menekşe çiçeklerini salatalarınızda kullanabilirsiniz. Reçelini yapabilirsiniz, şerbetini yapabilirsiniz. Şöyle menekşeleri toplayıp hatta bulgur pilavına bile pilavı pişirdikten sonra sonra içerisine karıştırıp e, yiyebilirsiniz. Bunlar yenilebilen bitkiler arkadaşlar. Yenilebilen çiçekler. Ormana gelmişken tabi tam da mevsimi, bu mevsimi kaçırmak istemedim. E, ve bunları salatalarınızı da kullanabilirsiniz. Çuha çiçekleri de toplayacağım az sonra. Bunları da şöyle toplayıp salatamda bugün akşam inşallah nasip olursa afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi hem şerbeti olur, reçeli olur. Harika menekşe reçeli olur arkadaşlar. Çok güzel olur. Tam mevsimi bence toplayın. Ormanda doğal, bol şifalı günler dilerim inşallah. Ve bol şifalı salatalarda böyle yenilebilen çiçekleri de bol bol tüketebilirsiniz mevsimi gelmişken. Evet, şöyle çuha çiçeklerinde mevsiminde toplayacağız ve menekşelerle beraber salatasını yapacağım arkadaşlar. Salatasında bir videomda paylaşacağım bunları inşallah. Şimdilik toplayalım, bu videomuzda paylaşalım. Diğerinde inşallah. Bunlar yenilebilen bitki arkadaşlar. Mevsiminde bol bol tüketmemiz gerekiyor. Şifalarını e, YouTube kanalımda da bulabilirsiniz. Anlattım zaten. Ve normalde internetten de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Şu çuha çiçeklerinin şifalarını, menekşelerin şifalarını.
Bilgi paylaştıkça güzel. Siz de bu zamanda, bu mevsimde bence kaçırmamanız gerekiyor. Evet, daha tomurcukları var arkadaşlar, açacaktır. Biz de böyle hem menekşelerimizi hem de şöyle çuha çiçeklerimizi topladık. Bugünkü salatamıza aldık bunları. Ay, bunlar da böyle dağ sümbülü arkadaşlar. Çok güzel açmış, mosmor. Harika güzel açmışlar. Evet, geldik evimize. Şöyle bir kır çiçekleriyle yenilen şifalı bitkilerle güzelce bir salata yapalım arkadaşlar. Akşam iftar yemeğimizin yanına. Evet, gördüğünüz gibi kırlarda topladık, bayırlarda gezdik. Hem öyle stresimizi attık hem de böyle stresimizi atmamız gerekiyor. Evet, menekşelerin hemen şifasını sayayım arkadaşlar. Menekşe çiçeğin aslında yaprağı da çok şifalı. Yaprağı, kökü kendi başınca bayağı bir başlı başına bir şifası var arkadaşlar. Evet, <clears throat> baş ağrısına iyi gelir. Sindirimi kolaylaştırır. Uykusuzluğa ve strese iyi gelen balgam söktürücü bir çiçek arkadaşlar. Yenilebilen bir çiçek. Evet, burada hemen çuha çiçeklerini bu arada yıkadım. Hepsi ıslak. Çuha çiçeklerinin de boğmacaya, bronşite, soğuk algınlığına şifası var ve yapraklarında, kökünde ayrıyeten şifaları var arkadaşlar. Hemen böyle şifa deposu bir e, salata yapalım dedik. Burada ben marulları yıkadım. Doğradım. Evet, burada hemen bir tane küçük boy. Ben iki kişiyim arkadaşlar. Az yapayım. Siz e, azlığınıza veya kal yani e, İnsanların kalanı <laughs> burada bocaladım. <laughs> Evet arkadaşlar, sizin insan sayısınca yani fazlaysanız eğer fazlalaştırabilirsiniz. Evet, burada maydanozum var. Bir tane küçük boy salatalığım var. Siz salataya illa da bunlar katılacak diye bir şey yok. Sadece menekşe ve e, çuha çiçekleriyle de e, karıştıraraktan farklı farklı salatalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle ben malzemelerimi karıştırayım. Şurada maydanozumuz, bu da şifa deposu, salatalığımız ve burada hemen bir tutam böyle çuha çiçeklerinden, şöyle bir iki tutam da menekşelerden koyup şöyle biraz daha koyayım. Evet, böyle içine katıp şöyle de tuz, sumak, pul biber, şöyle biraz zeytinyağımız, şöyle biraz nar ekşimiz el yapımı arkadaşlar. Biberler de el yapımıydı. Limon da sıkabilirsiniz. Ay, biraz kaldı. Evet, bunu güzelce harmanlayalım. Güzelce harmanladık ve şöyle salçalı bulgurpilavı yaptım. Bunun yanında da çok güzel yakışır. Evet arkadaşlar, geri kalan çiçeklerimizi ya da menekşeden ve çuhalardan başka neler yapabiliriz derseniz reçelini yapabilirsiniz en basitinden. Şerbetini yapabilirsiniz, menekşe şerbeti. Menekşe reçeli, çuha çiçeklerinden reçel. <clears throat> Çay yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç tane tabağıma biraz daha atayım. Menekşe reçeli çok güzel olur. Bu arada böyle mercimekli bulgurpilavı yapıp ya da böyle mer, mer, pilav yapıp böyle üzerine de menekşelerden sonradan pişirdikten sonra biraz ılıdıktan sonra içine koyup böyle harmanlayabilirsiniz de menekşelerden ve çuhalardan. Bunlar yenilebilen çiçekler aslında daha çok arkadaşlar, yenilebilen çiçekler çok daha. Evet, böyle salatamızı harika güzel yaptık. Böyle hem gözümüze hem gönlümüze hitap eden bir salata oldu. Evet arkadaşlar, bizlere şimdilik afiyet olsun. Şöyle aslında patlıcan yemeğim de var ama e, bu ikisi çok yakıştığı için sadece bu ikisini koydum şu anda tabağıma. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza ücretsiz olaraktan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben bugün dilim sürçtü, kusura bakmayın. <clears throat> Akşam ezana çok az kaldı. Herkese hayırlı iftarlar dileyip ve inşallah tuttuğumuz oruçlarımız, yaptığımız ibadetlerimiz hepsi kabul olsun arkadaşlar. Evet, Böyle de doğadan, şifadan, doğadaki şifadan, Rabbimin bize verdiği şifalardan bol bol faydalanalım inşallah. Bu burada zaten kendi kendince, kendi e, başlı başınca bir şifa deposu. Kendi kaynattığımız yaz aylarında köyden de, hatta Afyon'dan, köyden e, videosunu paylaşmıştım bulgur kaynatırken. Kendi bulgurumuz arkadaşlar. Evet, sağlıklı günler, şifalı günler. İnşallah siz de yapın, deneyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şöyle birazcık tabağımıza şöyle koyalım. Şöyle menekşe tabağı olsun. Menekşe ve çuha tabağı olsun. <laughs> Şöyle de bir tane şöyle çuhamızdan şuraya koyalım pilavımızın ortasına. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir başka videoda tekrardan görüşelim inşallah. Videomuzda paylaşırsak çok sevinirim. Bu arada kekik toplamaya gideceğiz dağlara. Böyle kekik salatası, kekik salatası da daha önce videomda paylaştım. O, inşallah yine yapacağız. E, zeytinyağlı, nar ekşili, e, zeytinli, yeşil zeytinli kekik salatası. Daha önceki geriye dönük videomda var arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.